Evet, Sivrihisar, merhaba, ben Profesör Doktor Murat Olgun, Sivrihisar Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Şimdi size e, Meslek Yüksekokulumuzu tanıtacağım. Okulumuz bin dokuz yüz doksan beş yılından beri hizmet vermektedir. Amacımız okulumuzun eğitim kalitesini, daha doğrusu yüksekokulumuzun eğitim kalitesini beklentiler dikkate alınarak paydaşların dikkati doğrultusunda ulusal ve uluslararası alanda rekabet edebilecek düzeyde geliştirmektir. Dolayısıyla bu üniversitemizin misyonuyla da uyumlu bir şekilde devam etmekteyiz. Özellikle eğitim öğretim e, düzeyinde ya da eğitim öğretim hayatında özellikle e, uluslararası düzeyde ve ulusal düzeyde tercih edilmeyi hedefleyen bilimsel çalışmaların e, faydasını özellikle topluma dönüştürmeyi amaç edinen, bu, bu, bu yönüyle de araştırma yaparak ve öğrenci yetiştirmek amacıyla üniversitenin misyonuna uygun bir şekilde biz özellikle eğitim öğretime devam etmektedir. Bak, devam etmekteyiz. Baktığımızda özellikle vizyonumuza bakarsak özellikle bilgiyi değer, değere dönüştüren, toplumla bütünleşmiş uluslararası, ulusal ve uluslararası tanınır, tercih edilir, saygın bir meslek yüksekokulu olmasını amaçlamaktayız. Dolayısıyla özellikle okulumuz eğitim kalitesini, eğitim öğretim kalitesini artırmayı, bilimsel çalışmaları faydaya ve ekonomik ürüne dönüştürmeyi, rekabetçi olmayı, girişimci ve yenilikçi mezunların özellikle sektörde ara yönetici eleman yetiştirme ihtiyacını karşılamayı bir görev edinmiştir. Dolayısıyla bu bağlamda çalışmalarını yürütmektedir. Dediğimiz gibi bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yılından itibaren özellikle eğitim öğretime başlamış ve özellikle bugün beş program beş programla biz yürütmekteyiz. İlk mezunumuzu bin dokuz yüz doksan altı yılında verdik. Dolayısıyla o yıldan bugüne kadar özellikle değişik programlar açarak, sonradan ilave ederek şu andaki mevcut duruma erişmiş durumdayız. Beş tane programı e, programla hizmet vermekteyiz. Bunlar bilgisayar programcılığı, inşaat teknolojisi, iş teknolojisi, makine, muhasebe, vergi, muhasebe ve vergi uygulamaları programları ve iklimlendirme olarak bu halde beş farklı program şeklinde yürütmekteyiz. Dolayısıyla bugün özellikle e, Ara iş, ara eleman ihtiyacını gidermek amacıyla özellikle yüksekokulumuzda bilgisayar laboratuvarları ve laboratuvar imkan, imkanlarıyla eğitim öğretimde eğitim öğretime devam etmekteyiz. Özellikle mezun öğrencilerimizin okuldan bekledikleri bilgi ve uygulama becerisine sahip olarak e, sektörün ihtiyacı olan rekabetçi, bilgili, donanımlı ve e, e, ve üstün hizmet e, bilgisiyle donanmış bir e, meslek elemanlarını bu sektöre kazandırmak amacıyla var gücümüzle çalışmaktayız. Dolayısıyla bugün bilgisayar programcılığı, bilgisayar inşaat teknolojisi, makine programı, muhasebe ve vergi uygulamaları, iklimlendirme ve soğutma, soğutma teknolojisi programıyla özellikle e, hizmet vermekteyiz. Dolayısıyla son <coughs> bir buçuk senedir, iki seneye yakındır bir pandemi süresince uzaktan eğitim şeklinde yürüttüğümüz derslerimiz inşallah gelecek dönemden itibaren umuyoruz ki yüz yüze devam edeceğiz. Ee, yabancı dil eğitimi ve uluslararası imkanı sunmakta mıdır dersen, derseniz, özellikle birinci sınıfın güz ve bahar döneminde yabancı dil eğitimi verilmekte. Erasmus öğrenci değişim programlarıyla uluslararası eğitim imkanı sunulmaya çalışılmaktadır. Ee, çalışma imkanı nerelerde var? Bilgisayar programları özellikle özel ve kamu sektöründe, inşaat teknolojisi gene aynı şekilde kamu ve özel kuruluşlarda iş bulabilmektedirler. Makine programlarından özellikle geniş olarak özel sektörde rahat iş bulabilmektedirler. Muhasebe vergi uygulamaları özellikle kamu ve özel sektörde gene görev alabilir ve kendi muhasebe bürolarını açabilirler. ESOGÜ'de öğrenci olmak gerçekten bir ayrıcalık diyebiliriz. Özellikle e, beslenme, konaklama, bilgi beceri edinme, laboratuvar imkanları, sosyal hayat ve eğitim hayatı gerçekten özgürce tartışılan bir ortamda öğrencilere, öğrencilerin özgürce tartıştığı bir ortamda eğitim öğretime, eğitim öğretim sunulmakta ve öğrenciler de bununla, bundan faydalanmaktadırlar. Dolayısıyla ESOGÜ'de gerçekten öğrenci olmak bir ayrıcalık olarak düşünüyorum. Çünkü bütün imkanlarımızla özellikle gerek fakültelerde gerekse meslek yüksekokullarında bu heyecanla dersler ya da eğitim öğretim E, sürdürme işi eğitim öğretim devam etmektedir. Bölüm tercihi yapacak öğrencilerin ilk olarak hayattan ne bekledikleri, nasıl bir hayat istiyor, nasıl bir eğitim düşünüyor, dolayısıyla ne mutlu edebilir kendini, nasıl bir donanımla donanması gerektiğini bilmesi, bilmelerini tavsiye etmekteyiz. Özellikle tercih yaparken ailesinin durumu, e, bu, bu alana kişinin yatkınlığı tercihinde önemli rol oynayacaktır. Yüksekokulumuzun bina kullanım durumuna baktığımız zaman özellikle e, ilçe merkezine iki kilometre yakın bir mesafedeyiz. E, üç bin beş yüz metrekarelik kapalı alanımız var ve öğrenci ve personel gereksinimlerini giderecek şekilde test edilmiştir. İçinde yemekhane, kafeterya ve kantin mevcuttur. Dershane ve laboratuvarlar durumuna baktığımız zaman özellikle dört adet laboratuvar, seksen, seksen üzerinde bir bilgisayar ekipmanına sahibiz. Mekanik atölyede on adet çalışır durumda tezgahımız vardır. Derslikler iki adedi otuz, sekiz adedi kırkar kapasiteli on adet dersliğimiz vardır. Çizim odamız mevcuttur. Projeksiyon makinemiz, sekiz adet projeksiyon makinemiz. Her türlü yayına uygun, yani derse uygun altyapımız, fotokopi makinemiz, baskı makinemiz, e, yansılarımız, e, teknik ekipmanımız oldukça iyi durumdadır. Öğrencilerimizi baktığımız zaman sınıfa, sınıflara göre e, dağılımına baktığımız zaman özellikle erkek kız olarak baktığımız zaman özellikle yüz otuza yakın yüz yirmi altı kız, üç yüz altmış bir erkek ve toplam dört yüz seksen yedi e, bir öğrencimiz mevcuttur. E, bunun yanında eğitime baktığımız zaman özellikle eğitimdeki hedefimiz, amacımız e, bilgili, bilgiyi donanan öğrencinin özellikle e, bir yüksek öğretim, ister yüksek öğretime geçmesini sağlamak ya da yüksek öğretime geçecek şekilde ya da piyasada en iyi şekilde iş bulacak şekilde bunun eğitim öğretimini sağlamak, aynı zamanda e, özellikle e, uluslararası kalitede, ulusal ve uluslararası kalitede bir eğitim e, almasını hedeflemekteyiz.
Dolayısıyla bu bağlamda gerek ben ve gerekse özellikle eğitim kadromuz, özellikle bu sorumluluk içinde öğrencileri en iyi şekilde sorumluluk anlayışıyla evrensel düzeyde eğitim almalarını hedeflemekte, gelişmelerini hedeflemekte, girişimcilik, yenilikçilik yönlerini, beklentilerini karşılamakta büyük önemsemekteyiz. Dolayısıyla özellikle eğitim ülkemizde çok önemli bir yere sahiptir. Dolayısıyla bu bağlamda hizmetimizi vermekteyiz. <coughs> Diğer taraftan günümüzde yüksek öğretim alanında yüksek okulumuzun faaliyetlerini etkileyen başlıca ulusal ve uluslararası gelişmelere baktığımız zaman Avrupa Üniversite Birliği'nin kurumsal değerlendirme programı, Bologna süreci, Yüksek Türkiye Koordinasyon Uluslararası Ulusal Ajans tarafından yapılan A B Eğitim Gençlik Programları, A D E K çalışmaları, Avrupa Birliği çerçeve programlarıdır. Eğitim, e, Ulu Önder Atatürk'ün de belirttiği gibi eğitim gerçekten bir milletin hayat damarlarının en önemli hayat damarlarından bir tanesidir. Bu yönüyle bu sorumlulukla biz eğitim öğretime devam etmekteyiz. Özellikle bu eğitim birimlerinde ulusal ve uluslararası düzeyde yeterlilikler sağlayacak şekilde eğitim programlarında dönüşüm çalışmaları, özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllardan başlayarak, doksan üç yılından başlayarak halen devam etmektedir. Dolayısıyla bu rekabet ortamında yenilikçi, öğrencilerimize son sofistike bilgilerle donatarak en iyi şekilde diplomalarını kazandırmak ve bu diplomaların tanınır, tanınırlığı ve iş hayatında da başarılar için bizim hedefimiz doğrultusundadır. Dolayısıyla yüksek okulumuzun tüm öğretim programlarında alan yeterliliklerini sağlayacak, sağlayarak artacak olan rekabet gücü sayesinde yurt içinde ve yurt dışında adından söz ettirecek bir üniversite olmayı ve bu bağlamda da bu üniversite içinde de meslek yüksekokulumuzun öne gayret eden bir meslek yüksekokulu olmayı hedeflemekteyiz. Hedeflerimiz eğitim programlarını öğrenci merkezli çıktı sonuç odaklı, uygulama ağırlıklı olacak şekilde geliştirmek, eğitim programlarının eğitim birimlerindeki yenilikler yönünden yetkinliklerini artırmak, ulusal ve uluslararası düzeyde eğitim amaçlı işbirlikleri geliştirmek, öğrencimizin uygulamaya yönelik tecrübelerini artırmak, Eğitim altyapısını derslikler, eğitim laboratuvarları, kütüphane, ders malzemeleri ve alanlarda geliştirmek. Bu, bu hedefe yönelik stratejilerimiz, Farabi programlarında katılımı artırmaya yönelik e, anlaşmalar yapılacak. Erasmus programında işbirliği anlaşması yapmak, e, öğretim üyesi yetiştirme programları aracılığıyla yüksekokulumuzun öğretim elemanı sayısını artırmak özellikle stratejimiz olarak. Temel politikalar ve önceliklere baktığımız zaman özellikle eğitim programlarını öğrenci merkezli çıktı ve sonuç odaklı uygulama ağırlıklı olacak şekilde geliştirmek, öğretim elemanlarının eğitim bilimindeki yenilikler yönünde yetkinliklerini artırmak, ulusal ve uluslararası düzeyde eğitim amaçlı işbirlikleri geliştirmek, öğrencilerimizin uygulamaya yönelik tecrübelerini artırmak, eğitim altyapısını derslikler, eğitim laboratuvarları, kütüphane ders malzemeleri gibi e, alanlarda geliştirmek ve değerlendirme olarak özellikle okulumuzun bina sorununun olmaması, akademik ve pers ve idari personelin katılımcı bir anlayışa sahip olması, okul, okulumuzun yönetici ve tüm personel tarafından mezunları istihdam edilebilmeleri için eğitim kalitesinde gösterdikleri titizliği, öğrencilerin benimsemiş olmaları olumlu bir etki yaratmaktadır. Kasım iki bin altı tarihinde okulumuzun kapalı bir halı sahası tamamlanıp bölge halkımız ve öğrencilerimize hizmet vermeye başlamıştır. Bu durum ilçemiz ve yakın ilçelerin halkı tarafından da bölgenin sosyo-kültürel yaşamına üniversitemizin olumlu bir katkısı olarak algılanmıştır. Sonra öneri ve tedbirlere bakacak olursak, yüksekokulumuzun akademik personel yetersizliği, teknik programlarının ve laboratuvarlar, buradaki makine donanım ve bunlara ilişkin teknik personel eksikliği kısa vadede çözülmesi gereken sorunlarımızdır. Yüksekokula karşı yerel halkın bakışında öğrenci sayısının artırılması, halka yönelik sosyal ve kültürel etkinlik beklentileri ön plana çıkmakta. Bugüne kadar yapılan olumlu karşılanma, yapılanlar, bugüne kadar yapılanlar olumlu karşılanmaktadır. Akademik, idari personel ve öğrencilere ilişkin toplumun bakış açısı olumludur. Sivrihisar'ın bakış açısı olumludur. Önemsiz bir oranda da olsa öğrencilerin e, sosyal yaşamını olumsuz olarak etkilediğini düşünen görüşlerde olmakla birlikte önemli ağırlıktaki çoğunluk bu durumun çevrenin öğrencilere sunabileceği sosyal ortamın yetersizliğinden kaynaklandığı ve geçici olduğunu düşünmektedir. Ayrıca çevrede hem kız hem de erkek öğrencilere yönelik çağdaş nitelikten uzak yurtların varlığı, buradaki olumsuz faaliyetlerden yüksekokul öğrencilerinin korunabilmesi için kız öğrenciler için devlet yurdunun açılmasına acil ihtiyaç olduğu belirtilebilir öneri olarak.
Dolayısıyla meslek yüksekokulumuz geçmişte olduğu gibi de bundan sonra da eğitim öğretim hayatına etkin bir şekilde devam edecek ve öğrencilerimizi en iyi şekilde yetiştirmeye gayret edecektir.